Bitkisel doğal olarak yapılan otlar, çöpler dediği gibi en sonunda da bu kurutulmuş portakal kabuğumuz, nar kabuğumuz, nar çekirdeğimiz, papatya. Bunları toplamaktayız. Genelde bunun Kadirli'de bize geliş fiyatları aldığımız köylülere bir destek amacıyla çöpe giden bir madde olduğundan dolayı bunu değerlendiriyoruz. Halktan alış fiyatlarımız 1 milyon ve biz bunu temizlik yaparak firmalara satıyoruz.
Peki hangi sektörde kullanılıyor portakal?
Bu genelde kozmetik ve gıda sektöründe.
Peki bu bölgeden, Çukurova'dan ne kadar kabuk topluyorsunuz bir sezon?
Bu sezon havaların soğuk gitmesi sebebiyle dondan dolayı her seneki rekolte yoktur bu sene. Bile geçen yıl 300-400 ton olan rekolte bilemediniz bu sene 200-300 ton. Anca çıkabilir. O da soğuktan etkilendiğinden dolayı.
Evet, ne yapıyorsunuz şu an?
Portakal kabuğu seçiyoruz.
Zor mu portakal kabuğu seçme işi?
Hayır, kolay. Sadece oturduğumuz yerden yapıyoruz. Erkekler döküyor, biz de seçiyoruz. Yığıp erkekler paketliyor. Sonra da tıra yükleyip gönderiyorlar.
Biraz bekle geçme.